Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni başlayan biri olarak M L G yapmayı öğreneceğim. Öncelikle çok zor olmayanları deneyeceğim. Sonraki videoda da daha zorlarını denerim. Öncelikle su kovasıyla başlayacağım. O biraz daha kolay gibi duruyor. Bakalım kaç deneme. Su kovasını başardık. Şöyle durduralım suyu da. Sırada saman balyası yapacağım. Şunu kıralım. Çünkü bunu yapabildik. Şimdi saman balyasıyla Bismillah saman balyasını da yaptım. Yani arkadaşlar bu arada bundan sonra bir de şey deneyeceğim. Ee, bu videonun içinde olacak. Survival'da deneyeceğim bir de. Yata, yatağı yapamayabilirim büyük ihtimalle. Tamam. Yaptım. Şimdi ben tekrar yukarı çıkacağım. Ve Survival modda bir Survival modda yap Survival modda yapacağım. Evet, ben hemen modu Survival alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise Survival moda geçtim. E, yatakta sadece bir tane var. O yüzden önce yatağı deneyeceğim. Bismillah. Yaptım. Tamam, yatağı yapabildik. Bu biraz kolaydı. Bu arada burayı iskele yaptım kolay çıkmak için. E, evet. Bunu yaptık. O yüzden şu köşeye atalım. Neyse, atmayacağım. <laughs> Atamadım çünkü. Evet, sırada saman balyası var. Bu arada ben şuraya şunu koyayım. Yeniden doğma noktası belirleyelim. E, evet. Saman balyası. Bismillah. Dur bekleyin. Olmadı. Yatak varmış burada. Bir daha deneyeceğim. Zı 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 zı. E, evet. Şimdi atlıyorum. Hayır, yanlışlıkla atladım. Ama son anda koyarak saman balyasıyla kurtuldum. Seni kıralım.
Evet, herkesin aslında en kolay yapabileceği su kovasına geldik. Evet, su kovası. Bismillah. Olmadı. Yeniden deneyeceğiz. Hemen şurada arkadaşlar şöyle düşünün. Netherite zırh, zırh bile koruyamıyorum. Ben de Netherite zırh giymiştim. Evet. Tekrardan giyelim. Ne olur ne olmaz. Çık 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 çık. Hızlıca çıkıyorum. Evet. Su kovasıyla tekrar deneme. Bunu yapabildim. Suyumuzu da alalım. Evet. Sonraki videoda bota binmek. Ha, bot, sonraki videoda bota binmeyi yapacağız. Merdiveni deneyeceğiz. Bir de Ender Pearl'ü deneyeceğim. Aslında Ender Pearl kolaydı. Ender Pearl'ü deneyeceğim sonrakinde. O da işte o, o da bir kıyak olsun bana. Çoğu M L G'yi öğreneceğim. Evet, şuraya çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. beş like at, be, hedefimiz beş like. elli, elli, elli abonede e, yeni bir oyuna başlayacağız.